Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle manyak bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle PUBG Mobile Lite oynayacağım. Bakalım nasıl geçecek. Hadi oyunumuz. Bekle, ben geliyorum. Yetişikler burada. Hadi bir girmedi be. Arkadaşlar, arkadaşımla da video gelmesini istiyorsunuz mu be? Hadi be kardeşim, bir girmedim. Aa, nerede? Oyun çok kasıyor bu arada. Patlatmay. Epey araba patlattılar. 60 kişi. Bombeli go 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 go. Atladım. Hatta. Arkadaşlar, yarınki videomda da facecam açacağım. Yani kameramı açacağım. Siz de benim yüzümü merak ediyorsunuz biliyorum. Ama açıyorum hemen, bilmiyorum. Evet, M4'ü bulduk. Oyun bir kendine hala bir gelmedi. Bir gelsin. Lan ne yapacağım? Bak. Hadi oğlum. Hop arkadaşlar, Dark. Yarınki canlı yayınımızda Dark Riddle atacağım. Evet, Dark Riddle. Şöyle hop. Hey. Gıp play. Zıpıldak. Zıpıldak bu. Arkadaşlar, yarın facecam'li canlı açacağım. Dark Right. Abi oraya gidiyorum, geri ışınlanmak.
Abi bu ne ya? Benim şansım mı? Bu ne abi? Her yerde de M4 A1 var ha. Bu ne lan? Şansım diyeyim ya. Bu ne abi? Bir tane pompalı bulabildim Allah'ım. Koş bir tane pompalı. Şunu içeyim de ne olur ne olmaz adam falan gelir canımızı uzatırsa. Koş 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 koş. Oha. Ben şöyle gideyim. Benim adam bu ma ma gerek. Allah Allah. Sıçtık, kaç kaç lan oğlum, kaç lan, gitmiyor ya. Abi gitmedi, bu ne ya? Of. Abi. Baştan yürüyor.
Neredeyim? Cennetteyim. Oyun gidiyor. Ben çok erken atlıyorum. Bambiri söz var. Şuraya ineceğim. Ya abi nereye atladık ya? Saçma sapan. Evet arkadaşlar, ben bunu bir yerde görmüştüm. Bak var ya. Ya görüş arkadaşlar, adam da aynısı oluyor. Şey yapıp düzeltiyor. Ev bombası da almıyorum. Elim çarpıyor, atıyorum. Tamam oğlum. Tamam, çok iyi. Silah mı bulduk? Kazanma totomuzu koyduk. Tapanca bulduk, tapanca. Verme. Arkadaşlar şimdi bir tane video yapacağım. Bunu ben bir yerde görmüştüm. Teslim ol. Siz benim yarrağımın. Olur olur. Sus be terbiyesiz. Olur olur. Yeriz yeriz. Ben bunu bir yerde görmüştüm. <laughs> Arkadaşlar bakın, sakın videodan çıkmayın. Bak ben bunu bir yerde görmüştüm. Bak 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 bak. Görüyorsunuz mu tapancamı? Mesut'un tapancası arkadaşlar. Olur olur, yeriz yeriz. Ben bir ustası. Dönüyoruz. Hüsnü sen arkadan, Cemal sen önden. Dındırı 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 dın. Hiç kimse yokmuş, boşuna edit. Allah.
Abi bir tane taramalıya ihtiyacım var bak. Her an, her an ölebilirim. Her an, her saniye, her dakika, her saniyesi. Lan taramalı mı? Verin. Taramalı değilmiş, yelekmiş ya. Kafam bak bu sefer o yok. Vallahi arkadaşlar sabah var ya, adama var ya küçücük canla bir sprey atmışım, bir sprey atmışım var ya. Görseniz küçücük can adamı öldürdük. Geldik. Bakın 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 bakın, şurada bir yerde adamlar var. Şöyle koşalım arkadaşlar, bakın. Burada bir şey var. Burada bir çatışma çıkmış sanırım. Teslim olun, tutuklusunuz. Lan! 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 Bak beni bağırttırmayın oğlum bak. Bak bak baklarım bak. Bak. Bak nereden vurdum bilmiyorum ama. Gördünüz arkadaşlar bak, bu normal bir oyuncu olsaydı bu şimdi beni canımın yarısını götürmüştü ama bu büyük ihtimal bottur. Yani prolar çok can götürüyor ama noob'lar az götürüyor. Koş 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 koş, buradasınız değil mi? Değil mi? Oğlum o ne oluyor oyuna? Perfect body, perfect line. Of ya, bir PUBG oynuyor yemin ediyorum ya. Adam buradan sıktı. Yukarı çıkıyoruz. Dındırı dındırı. Ben de varım ya. Burada mısınız? Allah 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 Allah. İşte bu adam olun. Öyle ölürsünüz. Salaklar. Salaklar. Abi durmadı abi. Video değil mi arkadaşlar? Çok kasıyor ya. Ne buldum? Tamamdır. Uyu M416 çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şöyle M416 girelim. Şöyle şuf dürbüne bak. Havada yavru yavru. Ben de kurşunu döktü. Ah dedim ah be. Sen de hareket edin.
Arkadaşlar şurada birisi olsa şöyle bir sprey dikerim. Arkadaşlar bu kadar niye kasıyor diyorsunuz biliyorum. Çünkü videodayım, hem de gerçekte de kasıyor. Hem videodayım ondan. Hoppa, burada internet var lan. Ah, burada da ne çok mu varmış lan. Ben şöyle elime şeyimi alayım da seri tarayan silahımı. Arkadaşlar bir tane uygulamayı kastırmayan, ay uygulama diyorum, bir tane oyunu kastırmayan uygulama varmış. Adı VPN, siz de yükleyin. Telefonunuzda oyun kasıyorsa şey yaparsınız, yüklersiniz. Ama bak sözlerim, siz daha abone olun yani. Drop drop. Lan adam. Bitmek. Ne yapmaya çalışıyorsun? Bak görüyor musunuz? Bunlar bot olmasaydı yere yatmazdı. Direkt ben öldürürdü. O bak bu yüzden bot. Şöyle şöyle. Oh, koş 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 koş. Çabuk o drop'a bizim yetişmemiz gerekti de orada araba vardı ya. Ben niye arabayı almadım ya? Koş koş. O drop benim videomun şeyi. Anamı da gitti ki drop. Orada hala drop. Arkadaşlar siz de bu kanala like atmadıysanız like atın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ve bay bay, görüşürüz. Bye bye.